Nenem, gel nenem.
Ne yapıyorsun Efnan? Ha?
Nene, ne yapayım? Aziz'in yazdıklarını okuyorum da. Ya alfabe ben çalıştım. Onu biliyorum. Ama nene ben hiç sayıları bilmiyorum ki. Hani 1, 2, 3 biliyorum ama toplama çıkarma yapamıyorum. Nene kafayı yiyeceğim.
Yaparsın. Bir, bir daha, iki.
Nene gülme Allah hakkı için ya. He bak bu kadar insan benim elime bakıyor. Bir hata yapacağım diye aklım çıkıyor ya. Adem, gel otursana.
Ben bir işlere bakayım.
Tamam nene. Geç otur.
Yok oturmayayım. Aziz yok mu?
Yok işlerimi bitirince geleceğim dedi ama daha gelmedi.
Ben sonra geleyim o zaman.
Dilruba, haber var mı Dilruba'dan?
Yok. Varınca yazacak. Söz verdi. Ben gideyim sonra uğrarım.
Adem! Adem! Aziz'e bir şey mi diyecektin?
Yok. Öylesine uğradım. Mühim bir şey yok.
Galip Bey çok kızdı mı Dilruba'nın gittiğini öğrenince?
Beni adam olmamakla suçluyor.
Bana sorarsan sen doğru olanı yaptın.
Babam öyle düşünmüyor.
Önemli olan senin ne düşündüğün.
Yok Efnan. Öyle olmuyor. Bunca zaman her şeyi düzeltmek için uğraştım. Babam benimle gurur duysun diye uğraştım ama olmuyor. Ne izdivacımı başarabildim. Ne de işimde gücümde baksana halime. İşsiz güçsüz. Karısı tarafından terk edilmiş biriyim.
Adem deme öyle.
Neden? Olan bu. Herkesin bildiğini kimseden saklayacak halim yok.
Gel benimle çalış, birlik olalım.
Olur mu ki?
Olur, neden olmasın? Zaten Aziz bu aralar sık gelmeyecek. Hem benden ne yapılır ne edilir pek bilmiyorum. Birlik olalım, fena mı olur?
Yani o kadar şeyden sonra bana güvenebilecek misin? Az şey yaşamadık. Ben Aziz'in arkasından iş çevirdim.
Biliyorum. Ama insanız. Hepimiz hata edebiliriz. Ben görüyorum sen hatanı anlamışsın. Güveniyorum ben sana.
Olur mu diyorsun?
Olur, niye olmasın? Ha, atölyenin durumu pek iyi değil. Ne kadar ekmek yeriz bilmiyorum. Ama canımız üstümüzde oldukça Rabbim rızkımızı esirgemez bizden. Güveniyorum ben sana. Ne diyorsun sen?
Yok. Olmaz Efnan. Sen de daha fazla üstüme gelme.
Efnan, ne düşünüyorsun? De bakayım. Ne?
Ne bileyim nene. Beceremeyeceğim diye korkuyorum. Bu kadar insan bu atölyeden evine ekmek götürüyor. Onların vebaline gireceğim diye korkuyorum.
Mesuliyet ağır geldi ha?
Mesuliyet değil nene. Bu kadar insanın vebali ağır geldi.
Yüce Rabbim kuluna taşıyamayacağı yükü yüklemez. Meğer ki sen bu yükü omuzladın, taşıyabileceksin demektir.
Doğru diyorsun nene, doğru diyorsun da. Ben o yükü omuzladım mı yoksa o yük benim omzuma mı bindi ben hiç anlamadım.
Gün doğmaya başlamadan hemen önce her insanın yüreği sıkışır. O an böyle söküp atası gelir yüreğine. Fakat sevdiği olan yüreğinin tek sahibi değildir. Asıl vebale giren sevdiğine danışmadan o yüreği söküp atandır.
Yok nene, hiç danışmadan öyle şey yapar mıyım ben Aziz'e?
Danıştın mı?
Daha danışmadım ama.
Aması yok kızım. Danış o vakit.
Adem. Adem beklesene.
İyi misin?
İyiyim. Çok iyiyim. Kötü olmam için bir sebep mi var?
Biraz konuşalım mı?
Konuşmayalım. Mümkünse karşılaşmayalım bile.
Adem.
Ne Adem ne? Ne söyleyeceksin? Ne konuşacağız? Ne evlat, ne kardeş, ne de baba olamadım. Onu mu söyleyeceksin yüzüme? Hiç olamadım. Hayatım boyunca sana özendim. Seni kıskandım. Ama yanından bile geçemedim. Bunu mu söyleyeceksin Aziz?
Adem. Dilruba'nın gidişi seni biraz sarsmış, ne dediğini bilmiyorsun.
Aziz, Dilruba gitmedi. Beni terk etti. Arkasına bile bakmadan gitti. Sen anlıyor musun bunu? Hayatta en çok istediği şey bir bebekti. Onun da babası benim diye onu bile yok etmeye çalıştı. Ama haklı. Ben de olsam aynı şeyi yapardım. Hiçbir şeyim kalmadı benim Aziz. Hiçbir şeyim yok. Hiçim ben. Ben bu dünyada hep birilerini sevmek istedim. Sevilmek istedim. Bir köşede bir zavallı gibi. Biri beni sevsin diye bekledim ben Aziz. Sen bir babanın evladına ismini veremeyecek olması ne demek biliyor musun Aziz? Benim yaşamam bile hata. Benim hayatım ziyan. Ve bunların hepsi senin yüzünden Aziz. Belki sen olmasan ben bu kadar aciz hissetmeyecektim Aziz.
Adem.
Aziz ben ne yapacağım? Aziz sen söyle ben ne yapacağım?
Merak etme. Her şeyi halledeceğiz. Hoş geldin Adem.
Hoş bulduk. İkinizden de özür dilerim.
Her zaman olduğu gibi ne seni suçladım Aziz. Kusura bakma.
Ziyanı yok. İyi misin sen?
Dilruba gitti.
Keşke böyle olmasaydı.
Nasıl olacaktı ki başka? Ben Dilruba'nın yerinde olsam benim yaptıklarımdan sonra yüzüme bile bakmazdım ama o en azından bebeğimi gösterecek bana, haber verecek. Babam çok kızdı tabii ama Dilruba kendi isteyip dönene kadar hiçbir şey yapmıyor.
Dönecek mi?
Yani belki benim iyi biri olduğuma, iyi baba olacağıma inanırsa belki döner. O zamana kadar işte her şeyi düzeltmeye çalışacağım.
E madem her şeyi düzeltmek istiyorsun, Efnan teklifini niye kabul etmedin?
Kabul mü etmeliydim? Efnan o teklifi bana acıdığı için yaptı Aziz.
Adem ben sana acıdığım için yapmadım. Güvendiğim için yaptım.
Bu kadar yaptığım şeyden sonra bana nasıl güveniyorsun?
Çünkü Efnan o. İnsanların içindeki iyiliği görür. Kalbi hep affeder. O yüzden aşığım ona. Kabul edecek misin teklifi?
Kabul etsem senin için sorun olur mu?
Bilakis sevinirim.
Esnaftan kabul edecek mi?
Hayırlı olsun.